Ben diyorum ki ne anladın? Aa, çok güzel kıraat etti, çok güzel okudu. Hangi sureyi okudu? <laughs> Yok. Ne okudu? Yok. Allah bize hayır versin. Namesine, şatafatlı giyinişine artık insanların giyinişine göre önem veriyorlar. Bilgisine göre önem vermiyorlar. Malına, konumuna veya makamına saygı gösteriyorlar. Müslümana saygı göstermiyorlar. Allah kendisinden razı olsun. Hasan-ı Basri ile alakalı bir mesele okumuştum. Önce anlamamıştım. Ama daha sonra anladım tabii cahillikten. Bir gün Basra'nın sokaklarında zengin birinin böyle dolandığını görüyor. Kibirli kibirli böyle dayı dayı. Bu ne dolanıyor ki diyor. İşte bu şöyle zengin, böyle zengin. Hemen kitapları bırakıyor, o da böyle depdebeli bir gidiyor bir geliyor. Diyor ki eğer diyor, yanlış anlamayın bu sözü. Ben de başında anlamamıştım cahillikte. Eğer yeryüzünde diyor böyle dolaşacak birisi varsa o da bizleriz diyor. Çünkü onlar diyor benim kölemin kölesi diyor. Yani ben ne paraya ne pula ne de mala değer vermem diyor. O onun kölesi olduğu halde bir köle bir efendi gibi nasıl dolaşıyor ben bunu anlamadım diyor. Allah bizlere hayır versin. Unutmayalım ki ne kazanırsak kazanalım bu bizi cehennemden ne yapmayacak? Mal kurtarmayacak. Unutmayalım ki Allah yoluna ne verirsek verelim bu fakirliğimiz bizi cennete girmekten alıkoymayacak. Allah bizlere öyle bir iman versin ki, bizleri öyle bir kontrol etsin ki bir an olsun nefsimize bırakmasın. Bizleri, neslimizi yolundan giden samimi kullardan eylesin. Kur'an'ı düşünerek okuyan, manası üzerinde tefekkür eden, anlayan, onunla amel eden ve ona davet eden samimi kullardan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk.